Evet, sizlerle bugün süt reçeli yapacağız. Bir bardak şeker, 1 litre süt ve karbonatımız. Hadi başlayalım. Sütümüzü ekliyoruz güzelce. Üzerine bir bardak şekerimizi. Şimdi de karıştırarak pişiriyoruz. Bu şekilde pişecek. Isındığı zaman birazcık üzerine tam tepeleme bir kaşık değil ama biraz karbonat ekleyeceğiz ve yine karıştırmaya devam edeceğiz. Ben şimdi denemelik pastörize sütle yapıyorum ama siz de normal günlük inek sütü ve manda sütünü karıştırıp da yapabilirsiniz. Bu da güzel olacak ama diğerleri daha da yoğun oluyor. Daha da lezzetli olacaktır. Biz karıştırmaya devam edelim. Evet, sütümüz 5 dakika boyunca kaynadı. Şimdi karbonatını ilave edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi çok değil. Şöyle her tarafını koyuyorum ve karıştırıyorum sürekli. Bu şekilde karıştıracağım. Altını biraz kısalım ki taşmasın. Bu şekilde karıştırarak pişirmeye devam edeceğim. Belli bir süre zaten yoğunluğunu alacak. Ondan sonra koyu bir kıvam alınca ocaktan alacağım arkadaşlar. Bir de unutmayın, mutlaka derin bir tencerede yapın ki yani süt ne kadar az olursa olsun fark etmez. Derin bir tencerede yapın. Çünkü karbonatı ekledikten sonra bayağı bir hızlı bir şekilde yukarıya doğru köpüğü kalkıyor. Taşabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Evet, yaklaşık 25-30 dakika oldu. Sütün rengi zaten karamele döndü şu anda, karamel rengi. Biraz daha kaynatıp sadece yoğunluğunu arttıracağız. Ondan sonra da ayıklama işlemi başlayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 40-45 dakika sonunda kıvamımızı görüyorsunuz. Yoğun ve karamel şeklinde süt reçelimiz hazır. Şimdi bunu boşaltacağız ve üzerindeki köpüklerini alacağız. Ve bir gün süreyle bekledikten sonra güzel bir yoğun bir kıvama ulaşacak. Evet, kıvam tam olarak bu. Güzel, yoğun ve karamel kıvam. Evet, süt reçellerimizi kavanozlarımıza koyduk. Şöyle ufak bir kavanoza koydum. Şunu da koyup ters çevirdim. Bunu daha sonra yiyeceğimiz için kendini iç kısmında kilitlemesini istiyorum. Bu şekilde soğuyacak. Bu da biraz daha yarına daha bir yoğun kıvamda olacağı için yarın da size videosunu çekeceğim arkadaşlar.